Hepinize akşam sonra bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft Survival Games videomuz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BADLİON serverındayız ve evet, gördüğünüz gibi Minecraft Survival Games oynuyoruz. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız yani. Bugün de Cape modundan bahsedeceğiz gençler. Evet. YouTube'da Minecraft oynayan ve mod kullanan arkadaşlarımızın gerçekten de çok güzel bir mod gençler. Ve çoğu arkadaşımız belki biliyordur ama ben bilmeyen arkadaşlarımız için de çekeyim dedim. Sen kimsin kardeş? Sen bir ölür müsün? Tamam, sen öldün, güzel. Cesedinde abi hemen orada gözüktü. Tamam, güzel. Şimdi şunları giysek ilerleyelim. Bu Cape modu yasak, yani yasak değildir gençler. O yüzden banlanmazsınız yani. Onu da söylemem gerekiyor. Şurada da bir chest gördük F5 yaparken. Hemen onu alalım. Tamam, şurada da chestler var ama benim yayın var zannettim, almadım o yüzden. Tamam, aldık abi. Şu oyunun biraz sesini kısalım çünkü benim sesimi boğmasın abi. Tamam, güzel. Evet gençler, bildiğiniz gibi 1.7 modunda veya bilmediğiniz gibi 1.7 modunda 1.7 bir modudur yani, Minecraft'ın 1.7'de bir moddur gençler. Gel buraya kardeşim, gel. Sen kimsin, gel buraya. Gel abicim, gel. Hasan Efe. Evet gençler, mod paketinin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Kullandığım bütün modların linki aşağıda, yani onun içinde de Cape modu da var. Ve oyun bittikten sonra da nasıl Cape modunda şeyler nasıl Cape olacağını, Cape'i istediğiniz Cape yapabileceğinizi göstereceğim. Ama bu Minecraft'ın ayarlarına göre olması gerekiyor. Yani 64 çarpı 32 idi herhalde. Öyle bir şey olması gerekiyor gençlik. Neyse hadi bakalım. Abi şu adamı bir kesmemiz lazım. Hasan Efe, sen bize daldın kardeşim. O yüzden dalmam gerekiyor sana. Neden? Çünkü sen daldın abi yani bize. Senin hiçbir şey yokken sen geldin bize daldın geçtik. Bence bu cape de skinime gayet güzel uydu. O yüzden ben bu cape'i kullanmak istiyorum abi. Sizin de alttan cape fikirleriniz varsa, güzel cape'ler varsa onları da bana gösterebilirsiniz gençler veya bana yapabileceğiniz cape'ler varsa onları da kesinlikle kullanırım ve onları da videomda gösteririm işte. Hadi bakalım, şimdi bu chest'i açtık mı biz abi? Açmışız herhalde. Of of, oyun kasıyor gençler, kusura bakmayın yani. Şimdi şunu al abi. Hop, tamam, güzel güzel güzel. Bu oyunda kazanmak istiyorum. İlk video denişim ve inşallah çıkar yani. İki killimiz var abi. Güzel, iki killimiz var. Güzel yani. Şimdi buraya çıksak ne olacak? 5 kişi kaldı ve deathmatch'i kaldı videoları biliyorsunuz ki. Atıyorum. Şimdi şunu alalım hemen.
What? What? Öldürük ya, Allah şunu tamam. Burada bir şey yok. Tamam, üste çıkalım. Hadi bakalım gençler. Cape modunu dediğim gibi aşağıda bulabilirsiniz. Ve Deathmatch'e kaldık. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yani kısa bir video olduğu herhalde, bakayım. Aynen 3 dakika kısa bir video olmuş ama Cape modunu ben size gençler SURVİVAL Games'te güzel bir şekilde gösterdiğime inanıyorum yani. Siz de inşallah sevmişsinizdir yani. Emeğimin karşılığı için video bir like'ınızı bırakmayı unutmayınız. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum gençler. Düşünceleriniz varsa atabilirsiniz. İşte şu modu çekebilirsin. Mesela bundan sonra CFS gördüğünüz gibi şurada CFS modu nedir? Onun hakkında konuşmak istiyorum yani. Güzel olabilir açıkçası. Şimdi abi en güçsüzlerden biri de biziz yani. Şimdi ben şu adamı dalmak istiyorum. Veya hiçbir adamı dalmayıp köşeme çekilmem gerekiyor abi benim. Bunların kapışması gerekiyor. Daha da karlı olur bizim için açıkçası. Oha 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 abi. Gördünüz mü adamın nasıl döndüğünü? Adamın nasıl döndüğünü gördünüz mü abi? Efsane döndü değil mi? Neyse gençler, kısa bir video oldu ama kusura bakmayınız, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Neyse. Bu arada güzel bir teşvik tanıtım serimizde olmasını istiyorsanız gençler, teşviklerin, güzel teşviklerin tanıtıldığı videolar olmasını istiyorsanız lütfen açıklamada açıklama diyorum. Yorumlara bırakmayı unutmayın gençler, olsun diye. Hadi bakalım. Hepinizi seviyorum gençler. Cape modunu gördünüz. Belki Cape'in linkini de koyarım aşağı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.